Öğrenmeye mecbursunuz. Bir de severek yaparsanız, yani düşünün ki öyle derse çalışırdım. Anam gelir, şefkat eder, merhamet eder, oğlum biraz dolaş da gel hadi çok yoruldun. Öyle derdi yani bir teneffüs yap, bir nefes al da gel, yani bir hava al gel diye dersten kaldırırdı. Kendimi öyle kaptırırdım. Ve o kadar kendimi kaptırmamın elbette faydasını gördüm. Yani zevk alarak okumaktan, araştırmaktan zevk almak lazım. Öğrenmekten zevk almak lazım. Dediğim gibi hele sınıfı geçelim, hele bir geçecek kadar not alalım değil. Çocuklar şunu bilin bak, biz hayata atıldık. Şimdi hayatın içinde ne görüyorum biliyor musunuz? Yetişmiş adam aranıyor. Yetişmiş adama o kadar görev var ki maaş hiç önemli değil.
Geçmişe baktığınızda zorluklarla karşılaştığınız zaman size güç veren şeyler nelerdir?
Hep azimle çalışacağım ve ben başarılı olacağım diye önce kendime karar verdim. Biraz önce merdiven misali anlatmıştım ya. Bir merdiveni çıkmak için merdivene önce gelirsiniz, yaklaşırsınız, karar verirsiniz. Ben bu merdivenlerin iki katını çıkayım diye. Sonra beyne emir verirsin, çıkmaya başlarsın. Ben de öyle 20 yıl bu merdivenleri tırmana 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 12 tane restorantım oldu Türkiye genelinde.
Çocukken hayalleriniz nelerdir? Bu hayallerin şimdi neresindesiniz?
Çocukken, tabii çocukken çok hayal kuruluyor. Benim de tabii ki hayallerim vardı. Mesela aklıma gelen, kitap okumayı çok seviyordum ben küçük yaşlardan itibaren. Çünkü ablam da tam bir kitap kurduydu. Ablamın da aslında çok büyük etkisi vardır öğrenim hayatında ilk gençlik dönemlerimde. Fakat çok fazla kitabımız olmazdı. Çünkü baba devlet memuru, anne ev hanımı, 4 çocuk. Ve çok kitabım olsun isterdim. İşte böyle güzel bir kütüphane, kitaplığımız bile yoktu halbuki ama işte böyle bir sürü kitabım olsun, işte onları okumak isterdim. Ve çok sayıda kitap satın almayı çok isterdim. Çünkü gerçekten aslında kitap bir insanın en iyi dostudur. Hani bu çok klasik bir laftır. Fakat ben çocuklarıma da aynı şeyi tavsiye ediyorum ve onları o şekilde yönlendirmeye çalışıyorum.
İşte çok kitap alabilmeyi isterdim. Müziğe biraz ilgi duyuyordum. Bir enstrüman çalabilmeyi çok isterdim. Ama çalamıyorum.
Bugünkü hayatınıza gelene kadar yaşadığınız zorluklar nelerdi?
Hayat zorluklar, hayat mücadele. Esnaflık risk, %30 risk. Mücadele, akşamın işini sabaha bırakmamak, işini takip etmek, sabah erken kalkmak. Daha ben bu yaşa geldim, üzerime güneş düşmüş değil. Güneşten önce ayakta olurum. Hep işimi takip ederim. En güzel şey kişilere zarar vermemek, faydalı olmak.
Mesleğinizden kısaca bahseder misiniz?
Öğretmenlik mesleği çok insan dillerine sık sık dolasa da gerçekten ben şuna inanıyorum, şerefli bir meslek. Gerçekten bu bir peygamber mesleği. Gerçekten peygamberin özelliğini taşıyacak bir meslek. Görevini yapanlar için. Maaş azlığını çoğu zaman gündeme getirmez, sabreder. Aldığıyla yetinmeye çalışır. Yeryüzündeki tüm insanları belli bir eğitimin safhasından mutlaka geçirir. Eğer ilkokul öğretmeni ise küçükten başlar, okuma yazmayı öğretir, ilmi öğretir, hayatı öğretir, hayatın şartlarını öğretir. Bugünkü ortaokul ve lise dediğimiz bölümde de eğer branşlar varsa branşlarıyla ilgili yine çağın teknolojisine uygun olarak her türlü katkı ve yardım sağlar. Benim dileğim şu, tüm insanların mutlaka bu aynı ruhla yetişmeleri. Mesela en basitinden bir ailede hem annenin ve babanın da öğretmen ruhuyla yetişmesi. Anne ve baba da sormalı. Kime? Yavrusuna. Neyi sormalı? Sormadan önce neler yapmalı? İlk önce öğrenciye benim bildiğim veya kendi çocuğuna hayatı tanıtmalı. Bu hayat ne? İyi ne, kötü ne? Öğrenciye bunları da bilhassa çocuğuna sık sık empoze etmeli. Herkes iyiyi bildiği müddetçe, kötüyü de duyduğu müddetçe artık alacağı karar kendisinin.
Mesela siz nesiller yetişiyor, birdenbire şunu yapma, bu yasak değil de bu yaptığımız iş eğitime aykırı, insanlığa aykırı, dinimize aykırı, vatan millete aykırı, kültüre, töremize aykırı. Kişi herhangi bir olayı işlemeden önce bu verilmeli bence. Şunları şöyle şöyle yaparsak, bayrağı seversek, şunlara saygıyı gösterirsek büyüklere, küçükleri böyle böyle seversek, bildiğimizi bir başkasıyla paylaşırsak diye doğru yolda gösterdiği zaman bence öğrenciler daha çok gelişir, daha çok rahatlar. Bir öğrenciye yaptığı bir hatadan dolayı birdenbire sen bunu yapma dediğimiz zaman onun ön tarafındaki bilgilerin tümü boş demektir. Öğrenci kendi demeli, mukayesesini kendisi yapmalı. İster çocukluk dönemi olsun, ister ergenlik dönemi olsun. İnsan belli bir yaştan sonra ergenlik döneminin bittiği tarih, onun için kaçtır, 19'dur, 20'dir, 21'dir, 22'dir. Artık hangi çağa aitse o çağdan sonra zaten yaptığı yanlışlıkların %100 farkına varır. Bizim amacımız ne? Bu genç nesle belli bir bu sürenin geçmeden veya Orta Anadolu tabiriyle iş işten geçmeden hem iyiyi hem de kötüyü anlatmak olmalı. Buna göre hareket etmeli. Biz sıkıştırsak sıkıştırsak bir öğrenci dersine çalış, paşa ol, doktor ol, kaymakam ol dememiz bir şey değil. Ona böyle güzel insanların varlığı ve yaptığını bir anlatabilmeli insan.
Bugünkü hayatınıza gelene kadar yaşadığınız zorluklar neler?
Çok zorluklar çektim. Ailenin en küçük çocuğuydum. Ezilmedim. Fakat daha sonra hayata atılınca çok zorluklarla karşılaştım. Neden? Annem rahmetli 1968'de vefat etti. Biz altı kardeştik. En küçükleri bendim. Amcamlarla beraber bir arada kalırdık. Ailenin en küçüğüydüm. Bana çok zor işler göstermediler. Hep okşadılar beni, sevdiler. Daha sonra sene 1971'de Kayseri'den evlendim burada rahmetli eşimle. Rahmetli babam dedi ki artık göz önüne bakacaksın. Bak hanımın var oğlum, dikkat et. Aşına işine dikkat et dedi ve hayata atıldım. Atılınca da çok zorluklar çektim. Biz her şey önümüze pişip geliyordu. Her zaman babamızın annemizin ocağında duracak zannediyordu ama çok zorluklarla karşılaştım.
Çocukken hayalleriniz nelerdi? Bugün bu hayallerin neresindesiniz?
Evet. Aslında biraz önce ne bahsettim? Şimdi eğitime düşen, milli eğitime düşen görev gençlerimizin hangi alanlarda başarılı olabileceğini tespit etmek ve onun üzerinden eğitimini devam ettirebilmek. Tabii herkes belki aynı şeyleri söyler ama benim genç çocukluğumda ve okul hayatımdaki idealim idarecilikti. Onun için hukuk fakültesini bitirdikten sonra kaymakamlık sınavına girdim. Kazandım ama kısa bir müddet sadece stajını yapabilmiştim 6 aylık süre içerisinde. O gün şartlar içerisinde ayrılmak zorunda kaldım. Tabii bugünkü yaptığımız milletvekilliğiyle de bir anlamda bu isteğimizi yerine getirmiş olduk. Yani yaptığım işi seviyorum. 19 yıl yaptığım savcılığı da sevmiştim. Severek yaptım. Bu anlamda belki isteklerini yerine getiren kişi anlamında da sayılı kişilerden birisi.
Bugünkü hayatınıza gelene kadar yaşadığınız zorluklar nelerdir?
<laughs> Güzel. Evet. Tabii insan hayatı çok değişken. Aslında gençlerimizin buna çok dikkat etmesi gerekir. Yani öğrencilerimizin küçük yaşta bulundukları sosyal konumlara, eğitim durumlarına ve maddi durumlarına bakmaksızın umutlu olmaları gerekir. Buradan kendi hayatımıza uygulayacak olursak, çocukluğumuzdaki ve ilkokuldaki başladığımız durumla bugünkü arasında gerçekten çok büyük mesafeler var. Her şey çalışmanın neticesinde ve sabırlı olmanın neticesinde insanın elde edeceği konular. İlkokuldan itibaren öğrenim süremiz içerisinde yoksullukla çok mücadele edildi. Yoksulluklar içerisinde, yokluklar içerisinde bugünlere geldik. Ama şunu öğrendim ki tabii sonunda çalışmayla her şeyin üstesinden geliniyor.
Ülkemizle ilgili hayaller.
Evet. Ben istiyorum ki <clears throat> ülkemiz çok daha demokrasi dediğimiz yönetim biçimini çok daha ileri götürsün. Demokrasiyi dünyada en iyi uygulayan, en özgürce uygulayan, millet odaklı uygulayan ülkelere bakalım.